Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Akıl Küpü geri döndü ve bu sefer beyninizi hiç olmadığı kadar zorlayacak efsane bir meydan okumayla karşınızda. 60 farklı bulmaca sizi bekliyor. Kolay, orta ve zor seviyelerde. Her soruda 10 saniyeniz var. Gözlem yeteneklerinizi test etmeye, arkadaşlarınızla yarışmaya hazır mısınız? Doğru cevabı bul ve puanı kap. Ve tabii ki videolarımıza yorum bırakan efsane takipçilerimize kocaman bir alkış. Siz de adınızı bir sonraki videoda duymak istiyorsanız yorumlarda kendinizi gösterin. Hazırsanız Akıl Küpü Quiz'e abone olun ve başlayalım. İlk olarak kolay seviyeyle ısınıyoruz. Bu harfler arasından farklı olanı bulabilir misin? A harfleri içinde gizlenmiş 4 rakamı. İşte burada. Aferin. Gözlerin lazer gibi. Bakalım bir sonraki farklı olan harfi bulabilecek misin? Bu harfler içinde hangisi farklı? V harfi. Harika iş çıkardın ama sıradaki biraz daha zor olacak. Bakalım bulabilecek misin? Gizemli hediyeni seç. Mavi mi yoksa kırmızı mı? Maviyi seçtiysen adını yaz, yayınlayalım. Kırmızıyı seçtiysen hangi şehirden izlediğini yaz ve beğen. Haydi sıradaki bulmacaya geçelim. Bu sayılar arasında farklı olanı bul. İşte burada. 4 sayıları içinde saklanan bir rakamı sayılarla aran bayağı iyi gibi, sıradaki daha zor olabilir. Emojiler arasında farklı olanı bulabilir misin? Renkli gözlü canavar işte burada saklanıyordu. Bakalım bir sonraki emojiyi fark edebilecek misin? Bu renkler arasında farkı görebiliyor musun? Evet, açık renkli pembe olan biraz farklı. Renk algın keskin. Sıradakine hazır mısın? Sayılar arasında bir tuhaflık var. Bak bakalım farkı görebilecek misin?
Evet, 7 rakamlarının içinde gizlenen Z harfi. Gerçek bir dedektif gibisin. Sıradaki daha da zor. Harfler arasındaki yabancıyı bulabilir misin? T harfi burada saklanıyordu. Keskin gözlerinden kaçmadı. Sıradaki ne olacak dersin? Hafıza testi. Tüm minik kedilerin yerlerini aklında tut. Tutabildin mi hepsini? Peki, akıl küpü emojisi kaç numarada? Evet, doğru cevap 4. Bakalım sıradaki görevde ne kadar başarılı olacaksın? Bu harflerin içinde bir şey saklı. Bulabilir misin? Evet, B harflerinin içine saklanmış A harfi. Süpersin, harfler seni kandıramaz. Gerçek pizza hangisi? Tabii ki A şıkkı. Pizzayı benim kadar seviyorsan yoruma pizza kraldır yaz. Bu pizzalar arasında biri farklı. Bulabilecek misin? İşte burada 9 şeklinde olan pizza. Gözlerin açlıktan kısılmadıysa hemen sıradakine geçelim. Harfler birbirine karışmış. Farklı olanı bulabilir misin? C harfleri içinde saklanmış G harfi var. Çok zekisin. Sıradakine bakalım. Harflerin içine bir yabancı sızmış. Hangisi buraya ait değil? İşte burada. S harfleri arasına gizlenmiş 5 rakamı. Bu resimde gizlenmiş bir yiyecek var. Bulabilir misin? Çilekli pasta. Gerçekten tatlı bir yeteneğin var. Haydi sıradaki bulmacaya. Harfler arasında küçük bir sızıntı var. Hangisi ait değil? Bu harfleri içinde çilekli ve harfi. Bunu nasıl fark ettin? Gözlerin keskin. Bu harf grubunda bir davetsiz misafir var. Onu bulabilir misin?
Evet, B harfleri içinde R harfi saklanmıştı. Bakalım sıradaki bulmacayı da çözebilecek misin? Şimdi gizlenmiş bir sayıyı bulma zamanı. İşte burada 968 sayısı. Gerçekten iyi gidiyorsun. Sıradaki daha da zor. Bu harfler arasında biri diğerlerinden farklı. Fark edebildin mi? O harfi içinde C harfi var. Zekanı konuşturuyorsun. Kuğuların arasında gizlenmiş bir sayı var. Bakalım bulabilecek misin? Evet, iki sayısı burada saklanıyordu. Gerçek bir bulmaca ustası oldun. Orta seviyeye geldik. Bakalım farkı görebilecek misin? Q harfi içinde gizlenmiş O harfi. İşte burada. Artık daha dikkatli bakman gerekiyor. Bu sayıların arasında sinsi bir harf saklanmış. Görebildin mi? Evet. 8 sayıları arasına gizlenmiş B harfi burada. Gözlerin adeta tarayıcı gibi. Patron bebeğin kaybolan 4 oyuncağını bulabilir misin? İşte buradalar. Bebek ağlamadan hepsini topladın. Süpersin. Sıradakine geçelim. Bu emojiler arasında çifti olmayanı görebilir misin? Evet, minik yarasa tek başına kalmış. Sen gerçek bir emoji dedektifisin. Harfler arasında biri farklı. Bakalım bulabilecek misin? İşte burada. Pembe renkli L harfi diğerlerinden ayrılmış. Renk farklarını bile kaçırmıyorsun. Hangi rakamlar ters çevrilmiş? Tabii ki 3, 4, 5 ve 6 rakamları. 8 hariç. Görünüşe göre sayılar seni kandıramaz. Bu sayılar arasında bir tuhaflık var. Farklı olanı görebildin mi?
İşte burada. 898 sayısı düzene uymayan farklıydı. Sayıların şifresini çözdün. Bu tabloda gizlenmiş bir kelime var. Bakalım fark edebilecek misin? Güneşli kelimesi burada saklanıyordu. Harfleri buharlaştırsam bile kelimeyi kaçırmazsın. Bu altı rakamlarının içinde bir davetsiz misafir var. Onu bulabilir misin? Evet, altı sayılarının arasına 9 sayısı saklanmıştı. Dikkatin mükemmel. Bu sayılar arasında biri farklı. Görebiliyor musun? İşte burada. 93 sayısı diğerlerinden farklıydı. Bakalım sırada ne var? Bu lezzetin içinde gizlenmiş bir rakam var. Bulabilir misin? İşte burada. 4 rakamı ustaca saklanmıştı ama sen kaçırmadın. Bakalım sıradakini de çözebilecek misin? Bu sayıların içinde biri uygun değil. Onu fark edebilecek misin? 15 sayılarının içinde 13 saklanmıştı. Bunu bulduğun için tebrikler. Bu çiçekler arasında bir tanesi farklı. Hangisi olduğunu bulabilir misin? Evet. Mor çiçek diğerlerinden farklıydı. Renkler bile gözünden kaçmıyor. Bu resimde bir X logosu saklanmış. Onu bulabilecek misin? İşte burada. X logosu ustaca saklanmıştı. Ama seni kandıramadı. Sıradaki gelsin. Bu harflerin arasında biri tam olarak harf değil. Görebildin mi? İşte burada A harfi gibi görünen 4 sayısı. Harika bir gözlem yeteneğin var. Bu X logoları arasında biri ters. Bakalım onu bulabilecek misin? İşte burada. Kılçığı ters duran X logosu seni kandıramadı. Renkli piramidi karşılayan daire hangisi olabilir?
Tabii ki D şıkkı. Geometrik zekan oldukça iyi. Sıradakini de böyle çözecek misin bakalım? Bu harfler arasında gizlenmiş başka bir harf var. Onu fark ettin mi? Evet, R harfinin içine P harfi saklanmıştı. Keskin gözlerin var. Bu harfler arasında biri farklı. Onu bulabilir misin? Evet, 3 rakamı diğerlerinden ayrılmıştı. Harika bir gözlem.
Hafıza testi. Tüm harflerin yerlerini aklında tut. Akıl küpünün A'sı kaç numarada gizli? Evet, 2 numarada saklanıyordu. Hafızan gerçekten harika. Zor seviyeye geldik. Farklı olan harfi bulabilir misin? İşte burada. Gerçek bir şampiyonsun. Bakalım sıradakini de böyle bulabilecek misin? Farklı olan harfi görebiliyor musun? Evet. Terste kalan U harfi gözlerden kaçmaz. Sıradaki daha da dikkat gerektiriyor. Hazır mısın? Farklı olanı Sonic hızında bulabilir misin? Harikasın. İşte burada. Gözlerin şahin gibi. Bakalım sıradakinde de bu kadar hızlı olacak mısın? Farklı harfi görebilir misin? İşte C harfi, mükemmel buluş. Bakalım bir sonraki soruya ne kadar hızlı geçeceksin? Sayıların arasına gizlenmiş farklı bir sayı var. Farklı olan sayıyı fark ettin mi? Evet, 55. Tam bir sayı ustasısın. Bakalım sıradakini de böyle bulabilecek misin? Farklı sayıyı görebilir misin? İşte burada 66. Gözlerin gerçekten keskin. Bir sonraki soru daha da karmaşık olacak. Harfler arasındaki farkı görebildin mi?
İşte buradalar. Seni kandırmak imkansız. Devam edelim. Bakalım bir sonrakinde de başarabilecek misin? Biraz matematik zamanı. Hangi harften kaç tane var? Toplayabildin mi hepsini?
E6, A4, N6, G7. Harf avcısı oldun resmen. Bakalım sıradaki ne kadar zorlayacak?
Gözlerinle taramaya başla. Farklı olan harfi seçebilir misin? İşte G harfi. Müthiş bir dikkat. Şimdi gözlerini iyice aç. Sıradaki soru geliyor.
Farklı olan sayıyı bulabilir misin? Bravo! 30'un içinde saklanan 20'yi gördün. Bakalım bir sonraki sayıyı da yakalayabilecek misin? Dizilim testi. Farklı olan sayı dizilimini bulabilir misin? İşte 6 yerine gizlenmiş 8. Gözlerin lazer gibi. Sıradaki soru için gözlerini 4 aç. Şimdi biraz hayal gücü kullan. Küpü katlarsan hangi şekli elde edersin? Tabii ki C şıkkı. Muhteşem mantık yeteneği. Bir sonraki soru için zekanı test etmeye devam et.
Biraz yıldız tozu serpildi. Farklı olan yıldızı seçebilir misin? İşte burada. Parlayan bir yeteneğin var. Bakalım sıradaki yıldızı da fark edebilecek misin? Harfler dans ediyor. Yanlış olan harf dizilimini bul. İşte burada. D yerine B yazılmış. Sen kaçırmadın. Gözlem yeteneğin çok iyi. Hadi devam edelim. Bu çizimler içinde farklı olanı bulabilir misin? İşte o sayı. Seni şaşırtmak gerçekten zor. Bakalım sıradakinde de aynı hızla bulabilecek misin? Zihinsel bir meydan okuma. Verilen kelimeye göre aşağıdaki sayının yerlerini yeniden dizebilir misin?
21.057. İşte doğru cevap. Bakalım bir sonraki görevde de başarılı olacak mısın? Kelime oyunları başlasın. Farklı olan kelimeyi bulabilir misin? İşte burada. Jelibon yerine elibol var. Gözlerin keskin. Bakalım sıradaki kelimeyi de böyle yakalayabilecek misin? Harflerin dansına dikkat et. Farklı olan harfi görebiliyor musun? İşte K harfi. Muhteşem bir gözlem. Hadi bakalım, sıradaki görev geliyor. Son virajdayız. Farklı olan kelimeyi bulabilir misin? İşte burada. Sen bu işin ustasısın. Final sorusuna hazır mısın? Hadi görelim. Final sorusu. Yazıyı tersten okuyabilir misin? Harikasın. Okuduysan cevabını yorumlara yaz ve bakalım kimler gerçekten keskin gözlere sahip. Seni bekliyorum. Böylece bugünkü eğlenceli testimizin sonuna geldik. Skorunu akıl küpüyle paylaşmak için yorumlara yazmayı unutma. Eğer bu videoda eğlendiysen daha fazla eğlenceli test için abone ol ve sıradaki meydan okumayı seç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. Şimdilik hoşça kalın.